Merhaba arkadaşlar. Dersimize üslü sayılar konusu ile başlayalım. Üslü sayı nedir? Öncelikle bunu açıklayalım. A gerçek sayı, yani A eleman R ve N pozitif tam sayı olmak üzere N eleman pozitif tam sayı dediğimiz Z artı ile gösteriliyordu. Olmak üzere N tane A sayısının çarpımına N tane A'nın çarpımına A'nın n'inci kuvveti denir diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle mi göstereceğim ben bunu? A üzeri N eşittir A çarpı A çarpı kaç taneydi? Kuvvet taneydi. Yani N taneydi, değil mi? Evet. Şimdi bu A üzeri N benim için bir üslü sayı belirtmiş oldu. Buradaki N dediğimiz sayı yukarıda olduğu için artık kuvvet ya da bir diğer deyişle üs. A dediğimiz sayı da aşağıda olduğundan aklınızda kalabilir, taban olarak adlandırıyor. İşte bu şekilde belirttiğimiz ifade benim için tamamen bakınca şu şekil nedir? Üslü sayıdır artık. Üslü ifade de denilebilir. Şimdi bakalım. Ben iki üzeri üç, üç üzeri iki, eksi dört üzeri iki gibi birkaç örnek vermişim. Buradaki örneklerden cevaplarını üslü sayı biçiminde yazarak bulmaya çalışalım arkadaşlar. Mesela iki üzeri üç kuvvet tane tabanın çarpımı olacağı için iki çarpı iki çarpı iki diye yazacağız. üç üzeri iki kuvvet tane tabanın çarpımından üç çarpı üç diyeceğiz. Dikkat edin, parantez olduğu için daha önceki bilgilerinize dayanarak devam ettirebilirsiniz. Kuvvet tane taban ve parantez olduğu için sayıyı bütün düşüneceğiz. Eksi dört çarpı eksi dört diyeceğiz. Aynı şekilde diğer örnekleri siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş dedik. Kesirli olması tabanımın hiçbir şey değiştirmez. Çünkü benim a dediğim sayı reel sayı olacaktı. O halde ne yapıyorum? bir bölü iki içerisinde de aynı şekilde bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki diye dört tane bir bölü ikiyi çarpmış oluyorum. Tanımımda söylediğim üzere kuvvet tane tabanın çarpımı, yani n tane a'nın çarpımına denirdi. Peki tersine bana çarpım şeklinde verilmiş ifadeleri nasıl üslü sayı şeklinde yazacağım arkadaşlar?
Adedini sayacağım. bir, iki, üç, dört tane olduğu için yedi üzeri dört olarak gösteriyorum. Geldim, devam ediyorum. Eksi altıdan kaç tane var? bir, iki, üç tane olduğu için eksi altı üzeri üç şeklinde ifade etmiş oluyorum. Paranteze dikkat etmem gerekli bu noktada arkadaşlar. bir bölü üç, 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 üç, iki, beş tane olduğuna göre bir bölü üç üzeri beş şeklinde üslü ifadeye dönüştürmüş oluyorum. Peki bir, iki, üç, dört tane olduğu için yine parantez içerisinde eksi y üzeri dört demiş oluyorum. Ufak çaplı örneklerimizle üslü sayı kısmını, tanım kısmını en azından geçmiş olalım arkadaşlar. Bakalım ikinci sayfada. Evet, bir üslü sayı denildiğinde bende uyandırması gereken tablo var. Budur. Her zaman kafama gelen budur arkadaşlar. Kolaylık sağlar bu tabloyu ezberimizde tutalım. Bir üslü sayı karşımıza çıktığında ilk işimiz tabana bakmak olsun arkadaşlar. Dikkat çektiğimiz üzere tabana bakıyoruz. Tabanımız iki türlü sonuç doğurabilir bize. Birinci şartta taban pozitifse, yani artıysa sonuç da pozitif olacaktır. Bakın incelerseniz örnekleri de ne yapıyoruz? Ne diyoruz? iki üzeri üç. iki çarpı iki çarpı ikiden sonucumuz direkt olarak sekiz gelecek. beş üzeri üç. Taban pozitif olduğu için sonuç da aynen pozitif devam edecek. Yani beş, üç tane beşin çarpımı mıdır beş üzeri üç? Buradan yüz yirmi beş diye cevabımızı söyleyebileceğiz. dört üzeri iki taban yine pozitif olduğu için kuvvetin ne oldu? İlerleyen safhalarda negatif kuvveti de göreceğiz. O yüzden şu an bütün örneklerimiz pozitif ama tabanım pozitifken kuvvetim negatif de olsa hiçbir şekilde benim için sıkıntı doğurmayacak bu durum arkadaşlar. Önemli olan taban pozitifti. Sonuç o halde hep pozitif çıkacak. Ona göre dikkat çekiyoruz. dört çarpı dört, sekiz çarpı sekiz şeklinde de belirtebiliriz. Peki tabanım pozitif değil de negatifse ne yapmam gerekli? Şimdi bu tarafa geçelim. Tabloda birinci tarafı bitirdik. Taban pozitifse sonuç pozitif olacaktı. Şimdi taban negatifse sonuç ne belirtiyormuş? İkiye ayrılıyormuş arkadaşlar. Birinci durum, ikinci durum. Bu sefer de bakmamız gereken şey neymiş? Kuvvetmiş. Kuvvete bakmam söyleniyor. O zaman bu iki durumdan bir tanesi kuvvetim tek sayı ise, bakın pozitif negatiflik demiyorum. En çok hata yaptığınız yerler buralar arkadaşlar. Eğer benim kuvvetim tek sayı ise Ben sonucum negatiftir diyeceğim. Kuvvetim çift sayı ise sonucum pozitif devam edecek. Şimdi bakıyorum örneklerimde hemen inceliyorum. Kuvvet tek, taban negatif, kuvvet tek sayı. Bildiğiniz üzere eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki demek değil midir bu? Burada parantezleri kendiniz yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Önemli olan işaret olacaktır. Tek tane eksinin çarpımının sonucu negatif olacağı için sonuç eksi sekiz olarak gelecek arkadaşlar. Önemli olan kuvvetin tek, tabanın negatif olması. Peki bakıyorum kuvvetim bir. Bir tane beş olacak o zaman. E, eksi olduğu için taban parantez eksiği içerisine almış, dikkat. O zaman eksi beş diyeceğim direkt olarak. Eksi dördün üçüncü kuvveti. Taban negatif, kuvvetim tek sayı olduğu için eksi dört çarpı eksi dört çarpı eksi dörtten direkt olarak eksi altmış dördü elde edeceğim artık. birin kaç tane biri çarparsak çarpalım sonucu bir olacağı için de yine değiştirmeyecek, etki etmeyecek. Eksi bir üzeri tek kuvvet olduğundan dolayı ve parantezin dışarısında olduğu için ne diyeceğiz? Sonucumuz eksi bir olacak. Yani bu ifade eksi bir üzeri on beşe eşittir aynı zamanda. Yukarıdaki eksi dört üzeri üçe eşittir aynı zamanda deyip bozmuyoruz arkadaşlar. Peki bir sonraki duruma baktığımızda kuvvet çift ise sonucuna gelelim. Sonuç pozitif diye gidiyorduk ya hani. Eksi iki, eksi iki çarpı eksi iki. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz buradan? dört tane eksi ikiyi çarpmak. Şöyle yazalım. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Bir tane daha çarpı eksi iki dedik. on altı yapacak ama işarette çift tane eksiyi çarptığımız için sonucumuz artı on altı olacak. Eksi bir üzeri on altı, dikkat edin çift tane eksinin çarpımından sonuç artı gelecek. O halde artı bir olacak. Bu diğer iki örneği de sizle birlikte yapabiliriz yine. Eksi üçün karesinden eksi üç çarpı eksi üç olacağı için cevap artı dokuz olacak arkadaşlar. Aynı şekilde eksi sekizin karesinde de ne diyoruz? Eksi sekiz çarpı eksi sekizden sonuç artı altmış dört olacak. Umarım buraya kadar bir sıkıntı yaşamamışızdır. Bu tablo önemli arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekli gerçekten.
Tabana bakıyoruz. Pozitifse negatifse, sonra eğer negatifse tabanımız tek, kuvvetimiz çiftse ya da tekse gibi değerlendirmelere kalkışıyoruz. Peki genel olarak benden bir şeyler inceleniyor. Şöyle özellikler diye de söyleyebiliriz aslında bunu. Bir sayısının tüm kuvvetleri. Şimdi birin tüm kuvvetleri. Şöyle demek midir aslında bu ifade? Yani bir üzeri bir olduğunu düşünün. Cevap bir tane birin çarpımından birdir. bir üzeri iki olduğunu düşünelim. bir çarpı birden yine birdir. E bir üzeri üç olursa bir çarpı bir çarpı birden yine aynı şekilde bir gelecektir. O halde ben birin kuvveti olarak neyi yazarsam yazayım sonuç bire eşittir arkadaşlar. Peki. Eksi birin tüm kuvvetleri diyemiyorum. Çünkü eksi bir bir negatif sayı olduğu için burada tabanım negatifse kuvveti incelemem gerekiyordu. Şurada bir sıkıntı oldu. Silelim. Eksi bir negatif tam sayı olduğu için taban negatif olduğu halinde ne yapıyorduk? Kuvveti inceliyorduk. Çift ya da tek gibi. Neydi? Negatif bir tam sayının tüm çift kuvvetleri sonuç işareti olarak bakınca pozitif olacak. Sonra birin kuvveti olduğu için bir olacak. Tek kuvvet olarak baktığımızda da yine negatif bir sayının tek kuvvetinde sonuç işaret olarak bakarsak eksi ve birin kuvveti olduğu için eksi bir olmuş olacak. Bakalım her sayının, her sayının ama sıfırıncı kuvveti diyoruz. Dikkat, sıfır hariç dedik. Her sayının sıfır hariç sıfırıncı kuvvetine biz ne diyormuşuz? Sonuç bire eşit dediğinizi duyuyorum. Ben sanki duyar gibi oldum. Peki sıfır hariç ne demek hocam sıfır hariç? Sıfır üzeri sıfır gibi bir ifade arkadaşlar. Bu tanımsızdır. Sorularımızı ileride üslü denklemlerimizi çözerken tabanın sıfır olduğu durumda kuvvetin sıfırdan farklı olması gerektiğini inceleyeceğiz. Aklınızda dipnot olarak bulunsun. Eğer ki bir soruyu çözerken sıfır üzeri sıfır gibi bir ifade oluşturuyorsam ben orada bir sıkıntı var demektir. Çünkü tanımsız olmalıdır cevabım. Ve gelelim her sayının birinci kuvveti denilmiş. Her sayının birinci kuvveti arkadaşlar. Atıyorum üçün birinci kuvveti. Bir tane üçün çarpımı demek değil midir bu? üç yani. E peki dördün birinci kuvveti bir tane dördün çarpımı dört olacaktır.
Negatif de olabilir. Eksi on altının birinci kuvveti bir tane eksi on altının çarpımı olduğu için cevap eksi on altı. Kesirli de olabilir. bir bölü ikinin bir tane çarpımı olduğu için bir bölü iki. Dikkat edin. Tabandaki sayı neyse sonucum ona eşit oldu. Yani her sayının birinci kuvveti sayının kendisine eşittir diyoruz arkadaşlar. Kendisine eşittir. Ya da ne diyeceğiz? Kendisidir de diyebiliriz. Cümlede bütünlük sağlamış oluruz. Şimdi birkaç adet örneğimiz var. Gelin bu örnekleri çözelim. Eksi üç üzeri sıfır. Şimdi daha notunu yazdık. Her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir dedi. iki üzeri sıfır. ikinin sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Eksi bir bölü üç üzeri sıfır. Yani her sayının sıfırıncı kuvveti olduğuna göre bire eşittir. Şimdi işaretleri, işlem işaretlerini yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Önce değerleri buldum. İşaret karışımı yaşamamak adına sonradan işlem işaretlerini yüklüyorum. Artı eksiymiş. Artı bir eksi bir giderse sonuç olarak artı bir kaldı. Peki bir diğer sorumuz bakalım eksi bir üzeri kırk üç. Hmm, dikkat çekmemiz gereken bir soru. Eksi bir parantez içerisinde ve üzerinde kırk üç var. Kuvvete bakıyorum. Tek sayı. Biraz gözükmez oldu bu renk. Kuvvetimiz tek sayı. Kuvvet tek ve taban negatifse sonucumuz eksi olacaktı. İşaretim eksi. Sonra kuvvete bakıyorum arkadaşlar. Tabanda bir var ve birin tüm kuvvetleri bire eşitti. Ya da genellemeye vurmuştuk zaten. Eksi birin tek kuvvetleri artı eksi bire, çift kuvvetleri ise artı bire eşitti. Buradaki kuvvetim çift olduğuna göre eksi bir üzeri otuz sekiz dediğim sayı artı bir olacak. Ancak bunun önünde benim için ne var? Artı iki çarpı bir var. İlk önce çarpma işlemini yapacağım bir sonraki adımda, dikkat. Artı diyorum, eksi birin yine kuvvetim çift olduğu için çift kuvvetinden sonuç artı bir gelmiş olacak. O halde eksi bir artı bir birbirini götürürse eşittir iki olarak cevabı elde etmiş olacağız. Bir sonraki sayfamızda toplama çıkartma demiş. Burada bir soluklanalım ve toplama çıkarmamızı da yapalım arkadaşlar. Tabanı ve üssü aynı olan ifadeler toplanır veya çıkarılır. Peki bu ne demek istiyor? Örneklerde daha rahat anlayacaksınız. Arada not gibi bir tanım vermiş. Hemen bunu bir inceleyelim. Bakın nereden geldiğini, nasıl olduğunu anlamış olalım. A artı A artı A böyle böyle N tane A'nın toplamı. Bu ayırt etmemiz gereken bir özelliktir arkadaşlar. Toplama işaretinde N tane varsa N çarpı A demektir.
Bu birinci ifadeydi. İkinci ifadede ikinci yıldızıma bakarsam A üzeri M, A üzeri M, bakın normal sayıydı aslında, bunların üzerlerinde bir vardı. Benim normal sayılarla bildiğim alışılagelmiş sayılarla yaptığım işlemlerin her biri A iken artık üslü sayı haline dönüşmüş oldu. bir iken birden nereye döndüm? M'ye döndüm. O halde burada n tane A üzeri M'nin toplamı dediğim şey N çarpı A üzeri M olmuş oldu. Dikkat, hepsinin kuvvetleri aynı olduğu için ben bu işlemi yapabiliyorum. Bakın bir sonraki genellememde de K çarpı A üzeri M üslü ifade aynı. N çarpı A üzeri M üslü ifade aynı. Ve eksi diyor P çarpı A üzeri M yine üslü ifadem aynı. Dikkat çekilmesi gereken nokta ortak kuvvetli ve tabanlı sayılar, yani aynı üslü ifadeler var oldukça katsayılar arasında işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani K artı N eksi P'yi yazıp A üzeri M ortak paranteze almak da diyebilirsiniz buna. İsterseniz adım adım bununla bunu toplayıp sonra bunu çıkartabilirsiniz. Aynı şeyi yakalayacaksınız arkadaşlar. Evet, toplama ve çıkarma yapmak da aslında en genel şekilde böyledir. Örnekler üzerinde bakın tabanı ve üssü aynı olan ifadeler dedik ya, ortak yakaladık işte ya. Buradaki not aslında benim için toplama ve çıkarmanın bir tanımı olmuş oldu. Bununla devam ediyorum. Şimdi örnekler üzerinde çok daha rahat algılayabileceğiz arkadaşlar. Peki bakalım örneklerde üç artı üç artı üç. Aslında üslü sayı değil hocam bu. Siz buraya toplama vermişsiniz. Değil aslında işte. üç üzeri bir artı üç üzeri bir artı üç üzeri bir artı üç üzeri bir. Kaç taneymiş? on iki taneymiş. O halde on iki çarpı üç üzeri bir diyeceğim. iki üzeri otuz dokuz, iki üzeri otuz dokuz kaç taneymiş arkadaşlar? sekiz tane. O zaman sekiz tane iki üzeri otuz dokuz. Sorularda karşılaştığınız ifadeler var. Yukarıda toplama olarak veriyor, aşağıda çarpma olarak veriyor. Bunların ayrımını yapabilmemiz gerekli arkadaşlar. beş çarpı dört üzeri üç dedik artı sekiz çarpı dört üzeri üç. Bakın üslü ifadelerin hepsi birbirleriyle aynı. O halde katsayılar arasında işlem yapıyorum. beş ile sekizi topladım. on üç. Bundan üçü çıkarttım çünkü çıkarma işlemi var. O halde on çarpı dört üzeri üç mü kaldı bana? Cevabım bu olmuş oldu. Ve son soruya bakıyorum. Dediğim gibi ortak üslü ifade yakalamam gerektiğinden dolayı iki üzeri altı var, üç üzeri iki var.
Bu ikisini aynı anda toplama yapamayacağım. O halde başka iki üzeri altı aramalıyım. Bakın onu yuvarlak içine alıyorum. iki üzeri altı ve iki üzeri altı. Bunların katsayıları arasında işlem yapacağım. üç üzeri ikiyi farklı renge boyayalım isterseniz. Aradaki farkı ayırt edebilelim. üç üzeri iki ile üç üzeri iki. Bunları da mavi yuvarlak içerisine alalım. Bu ikisi arasında da katsayılarla işlem yapacağız aynı şekilde. Şimdi çözelim sorumuzu. Şöyle olsun. on beş tane iki üzeri altı ve eksi on iki tane iki üzeri altı varmış. Ortaklar arasında işlem yaptığım için on beşten on ikiyi çıkartıyorum ya da şöyle de yazabilirim bir adım olarak. on beş eksi on iki çarpı iki üzeri altı. Sonra artı dedim, açtım parantez. üç üzeri ikinin katsayısı dört. üç üzeri ikinin katsayısı eksi yedi. dört eksi yedi çarpı üç üzeri iki parantezini almış oldum. on beşten on ikiyi çıkartırsam üç çarpı iki üzeri altı artı dörtten yediyi çıkartırsam eksi üç kaldı. Bu artıyı yok ederiz. Eksi üç tane üç üzeri iki olur. İsterseniz açın, isterseniz burada bırakın ama benim vurgulamak istediğim amaç şuydu. Ortak üslü ifadeler arasında ortak işlemler yapılmalıdır arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sayfamıza. Çarpma. Tabanları aynı ise üstler toplanır. Üstleri aynı ise tabanlar çarpılır yazıyor. İki tane farklı başlık var burada aslında. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Ne demek istiyor arkadaşlar? Hemen inceleyelim. Tabanımız aynıysa hepsinde tabanlar A, A, A. Dikkat edin. Kuvvete baktım M, N, P diye gidiyor. O halde tabanım A kalacak. Kuvvetlerin toplamını üst olarak yazacağım. Örnek üzerinde çok daha iyi anlayacağız. Hemen aslında küçük bir örnek verelim biz. iki üzeri, hmm, bu renk gözükmedi. Siyahla yazalım. iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört yaptığım zaman ikiler aynı olduğu için iki üzeri üç artı dörtten iki üzeri yedi demiş olacağım. Peki bir diğerinde diğer maddedeyken ne yapıyorduk? Üstler aynı ise tabanlar çarpılır demiş. Ya ben üstlerim aynıysa şu ifadeyi mi yakalayacağım? A üzeri M çarpı B üzeri M çarpı C üzeri M. üç tane üstler, üçünde de M iken tabanlar A, B, C. O halde bunu şunu yakalayacağım. A, B, C üzeri M diyeceğim. Yani ufak bir örnek verirsek yine buna da bir örneklerimiz var ama yine de biz de söyleyelim. Ne diyeceğiz?
iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç ifadesini tabanları çarparak on üzeri üç şeklinde yazabileceğim arkadaşlar. Gelelim örneklerimize. Şunları yaparsak çarpma konusunu da ilerletmiş olacağız. Şimdi bakalım ne diyor örnek. üç üzeri eksi sekiz, üç üzeri altı ve üç üzeri beş. Yukarıda tanımlarını da vermiştik zaten. Bakalım. Tabanlarım üç, üç, üç olduğu için kuvvetleri topluyorum. üç üzeri eksi sekiz artı altı artı beş dedim. Topladım. Ne geldi? Eksi sekiz artı altı eksi iki. üç üzeri üç mü geldi? Eksi iki artı beşten üç üzeri üç. Ha, kuvvetlerim eşitmiş. Tabanlarım farklı. O halde ne yapıyorum? on üzeri x. Nereden geldi bu hocam? iki çarpı beş üzeri x dedim. Kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılırı uyguladım. Sonra diğerinde diğer iki örneğimiz varmış. Şurada onun sıfırı silindi. Tabanlar eşit olduğu için üstler ne olacak? Toplanacak. Hocam burada x'li ifadeler var, denklem var. Hiç problem değil arkadaşlar. iki üzeri x eksi üç artı diyorum. Parantez açıyorum. Ne olur ne olmaz. iki eksi iki x eşittir. ikinin üzerinde artı olduğu için parantezi dağıtma gibi bir şey yapmama gerek yok. Aynen işlemimi yapıyorum. Eksi üç artı iki dedim. Eksi üç artı iki daha eksi bir yapar. X eksi iki x daha eksi x yapar. İşte yine sonucumuzu bulmuş olduk. Bakın kuvvetler farklı ama tabanlar aynı olduğu için üstlerimi toplamış oldum. Tabanımı aynen yazdım. Peki on yedi üzeri a çarpı iki üzeri a. Kuvvetler eşit. O halde tabanlar çarpılacak. on yedi çarpı iki üzeri a diye de bırakabilirsiniz. otuz dört üzeri a olarak da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle çarpmayı da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde devamını getirmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.